Canlar, ne haber? Yaklaşık 2 yıl önce Neden Efsane Avatar Son Hava Bükücü videosunu yayınlamış ve orada insanlar genelde Avatar evreninde 4 ulus olduğunu zanneder ama aslında Avatar evreninde biri daha az bilinse de 5 ulus vardır demiştim ve ardından da nasıl olsa bir gün videosunu yaparım diye konunun detaylarına çok girmemiştim. Kısmet bugüneymiş. 5. ulusu duyunca pek çok kişinin tepkisi aynı oluyor. Biri toprağı, biri ateşi, biri havayı, biri suyu büküyorsa 5. ulus neyi büküyor diyen çok kişiyle karşılaştım. Ama aslında cevap çok basit. Zaten biraz düşününce hemen hepinizin aklına geliyordur. Evet, doğru bildiniz. Tahta.
Tahta mı? Tahta tabii. Zoruna mı gitti?
Yani 5. ulus bitki bükücülerden oluşmakta. Bu kişiler bir anda küçük bir fidanı devasa bir çınara dönüştürebilmekle kalmıyor, aynı zamanda o devasa ağaçların hareketlerine de hükmedebiliyor. Tamam tamam, şaka yap. Tabii ki 5. ulus tahta bükücülerden oluşmuyor. Söz bundan sonra daha ciddi bir şekilde 5. ulusun tarihçesine değineceğim. Yerimde olsaydınız siz de bir miktar trollük yapmadan duramazdınız. O yüzden bana kızmayın. Arkanıza yaslanın ve iyi dinleyin. Çünkü baktım şu şöyle oldu, bu böyle oldu diyerek 5. ulusun tarihçesini anlatırsam 3 gün içinde öğrendikleriniz aklınızdan çıkıp gidecek. Ben de hem bilgiler daha kalıcı olsun hem de gerçekten videoyu zaman kaybı olarak görmeyin diye pek çok tarihi olaydan referansla 5. ulusu ele aldım. Yani Emrah Safa Gürkan'ın deyişiyle bir olaya değil, o olayın o şekilde olmasını sağlayan nedenleriyle konuyu size aktarmaya çalıştım. Bilginiz olsun. 5. ulusun kuruluşu Güney Su kabilesine dayanıyor. Güney Su kabilesi, Kuzey Su kabilesine göre dünyaya daha açık. Pek çok farklı ulusla ticaret ve diplomatik ilişkileri bulunuyor. Anlayacağınız Güney Su kabilesi, Kuzey Su kabilesine kıyasla dünyaya çok daha entegre. Emrah Safa Gürkan'ın Sultanın Korsanları kitabını okuduysanız tarihte yer almış korsanların aslında filmdekilerin aksine tamamen kötü ve tamamen bağımsız olmadıklarını görmüşsünüzdür. Örneğin Osmanlı İmparatorluğu da dahil olmak üzere hemen her imparatorluk korsan gruplarını kendi amaçları için sıkça kullanmış. Gerektiğinde tüccar olarak, gerektiğinde paralı asker olarak onlara sık sık başvurmuştur. Günümüzden yakın bir örnek bulmak zor ama hani Rusya desteğiyle kurulan, sonradan Putin'e bile kazan kaldıran, tırnak içinde özel ordu olan Wagner var ya, işte onlar eski korsanlara oldukça yakın bir yapı. Eskiden de korsanlar bir ülkenin resmen yapamayacağı çok sayıda operasyonu para için yaparlar, belli başlı ülkelerle aralarını daha yakın tutarken zaman zaman yakın oldukları ülkelere bile çıkarları çakışıyorsa karşı gelebilirlerdi. İşte Avatar evrenini oluşturan abiler, ablalar korsanları evrene dahil ederken çizgi filmdeki ya da çocuk masallarındakinin aksine tarihi bir olgu olarak korsanları ele almışlar. Yani medeniyet tarihimizde korsanlar neyse ona en yakın versiyonlarını evrene dahil etmişler.
İşte Güneysu kabilesi de diğer ülkelerle olan ticaretini bu bağımsız tüccarlar, tırnak içinde korsanlar aracılığıyla oluşturmuşlar. Bu korsanlar Güneysu kabilesinin diğer uluslarla iletişimini sağlarken bir yandan da bağımsız yağma faaliyetleri gösteriyorlar ki tarihte de bu böyleydi. Yine Emrah Safa Gürkan'ın Sultanın Korsanları kitabını size referans göstereceğim. Oradan da öğreniyoruz ki korsanlar imparatorluklara bağlı paralı asker oldukları dönemlerde bile yağmadan geri durmuyorlar. Hatta Osmanlı bu korsan gruplarının yağmalarına göz yumuyor vazgeçilemeyecek kadar önemli oldukları için. Hatta ve hatta korsanlar yani paralı askerler Osmanlı'dan para istediklerinde Osmanlı parasız olduğu durumlarda para vermeyiz ama hadi gidin şurayı yağmalayın biz de göz yumalım gibisinden bir şeyler söylemiş. El altından çok sayıda anlaşma yapılmış. İşte Güneysu kabilesiyle korsanların ilişkisi tam olarak bu şekilde. Lanet olsun, yine Emrah Safa Gürkan'a referans vereceğim ama yapacak bir şey yok. Okuduğum, dinlediğim tarihçiler arasında korsanlara yönelik birden çok çalışma yapan sadece o var. Şimdi Emrah Hoca diyor ki, korsanlık yapısı gereği ister istemez özgürlükle bağdaştırılıyor tarihte. Çünkü tarihte şehir hayatında mümkün olmayan pek çok şeyi korsanlarda görebiliyoruz. Örneğin 16. yüzyılda şehirde yaşayan rastgele biri şehirde erkeklerle kadınların aynı ortamda ve aynı şartlarda çalıştığını göremez. Ama aynı kişi korsanlara bakarsa gemide erkeklerle yan yana çalışan bir kadın görür. Bu da onda özgürlüğü çağrıştırır. Tabii ben söylediği şeyi kelime kelime hatırlayamadığım için biraz kendi yorumumu kattım. Lütfen idare edin.
Doğru, daha özgür. Kadınlar en özgür olmadıkları yer şehirlerdir. Çünkü toplumlar kompleksleştikçe hiyerarşiler artar, kurallar artar. Dolayısıyla göçebeye bakar özgürlük görür. Kabileye bakar özgürlük görür. Korsana bakar özgürlük görür. Korsan gemileri içinde zencisinden Çin'in aynı gemide olabildiği yerler. Hakikaten var bu. Kadınların olabildiği bir yerdir. Roma'da kadınlar doğru düzgün dışarı çıkamaz. Osmanlı'da kadınlar doğru düzgün dışarı çıkamaz. Sadece Müslümanlar değil, Hristiyanlar da peçe falan takarken orada kadınlar erkeklerle aynı işi yapabilirler. Çünkü kompleksleşmediği için fazla şey yapamazsın. Bir yerleşik toplumdaki gibi hiyerarşiler kuramazsın.
İşte Avatar evreninde de korsanlar bu nedenle özgürlükle bağdaştırılmış. İşin eğlenceli tarafı az önce bahsettiğim antolojiye çok yakın olayları Avatar evreninde de gözlemleyebiliyoruz. Örneğin hani az önce random biri şehirde kadınla erkeğin yan yana çalıştığını göremez ama denizcilikte görebilir demiştik ya. Avatar evreni de bildiğiniz gibi uluslara bölünmüş halde ve bu konuda bayağı katılar. Ateş ulusundan biriyle su kabilesinden birini yan yana görmek şehirlerde pek mümkün değilken denizlerde mümkün. Çünkü şartlar öyle gerektiriyor. Yeterince temel attık. Gelin şimdi kat çıkmaya başlayalım. 5. ulusun kökü Güney Su kabilesine dayanıyor demiştik. O cümleyi burada düzeltelim. Güney Su kabilesindeki bazı korsanlara dayanıyor 5. ulus aslında. Bahsi geçen korsan grupları başta yağma, köle ticareti minvalinde bir şeyler yapsalar da yavaş yavaş illegal işleri azaltıp legal işleri artırıyorlar. Yani ticarete falan ağırlık veriyorlar. Üstelik başta toprak ve ateş krallıkları olmak üzere pek çok farklı bölgeyle diplomatik ve ticari ağlar oluşturuyorlar.
Aslında Ateş Krallığı demek yanlış olur. Çünkü o zamanlar bütün bir Ateş Krallığı yok. Ateş Krallığı küçük şehir devletlerine yani derebeyliklere bölünmüş durumda. İşte korsanların özgürlük ideolojisi burada devreye giriyor. Diyorlar ki tamam bir su kabilesinden çıktık ama neden sadece su kabilesinden insanları alalım ki aramıza? Ateş bükücülerin bizden neyi eksik? Böylece tayfalarına ateş bükücüleri de dahil ediyorlar. Tabii sadece bükücüleri değil, hiç bükücü olmayanlar da bu korsan gruplarına girebiliyor ve bükücü olmayanlar buralarda dışlanmıyor. Daha doğrusu sırf bükücü olduğu için ekstra pozitif ayrımcılık görmüyor kimse. Kısacası sosyal adaleti daha yüksek bir yapı. İşte bunlar önce çok sayıda ateş bükücüyü ve bükücü olmasa da ateş ulusunda büyümüş insanı aralarına katıyor. Sonradan ateş bükücüler kadar çok olmasa da toprak bükücüler ve yine bükücü olmasalar da toprak ulusundan gelen insanlar aralarına katılıyor. Hatta nadir de olsa aynısı hava bükücüler ve hava ulusundan gelenler için de geçerli. Canlar, videoya devam etmeden önce size biraz Enpara'nın kredi kartının inanılmaz iyi bir özelliğini öveceğim. Enpara kredi kartınızla ne alırsanız alın, bakın altını çiziyorum, ne alırsanız alın. Eğer o ürünün takside bölünmesi kanunen yasak değil ve değeri 9.000 liradan daha düşükse harcamayı yaptıktan sonra Enpara'nın mobil uygulaması üzerinden harcamanızı faizsiz taksitlendirebiliyorsunuz. Enflasyonun bu denli yüksek olduğu bir yerde faizsiz taksit imkanı benim ve ekonomi okuryazarlığı yüksek olan herkes için bedava para dağıtmaya eşdeğer bir olay. Ha bu arada Enpara'nın kredi kartı da yok efendim çıkartma parasıymış, yok efendim EFT ücretiymiş, yok efendim havale ücretiymiş. Bunların hiçbiri yok. Tamamen bedavaya kartı çıkartabiliyorsunuz. Canlar, size açık konuşacağım. Enpara sabit yorumda paylaştığım linkten kredi kartı çıkartan herkes için bana hayvan kadar para ödeyecek. Ama emin olun ben yıllardır severek kullanmasam da bu kadar övmezdim size. Ekranda Enpara'yı yıllardır aktif şekilde kullandığımı gösteren birkaç dekont ve ekran fotoğrafları yer alıyor. Dilerseniz inceleyebilirsiniz. Enpara'nın kampanya detayları ve diğer kampanyaları için sitesine göz atabilirsiniz. Ama lütfen kredi kartına başvururken açıklama ve sabit yorumdaki linkten başvurun ki her biriniz için Enpara bana hayvan kadar para versin. Neyse, nerede kalmıştık? Bu korsan ekibi zamanla büyüyor, güçleniyor ve en önemlisi etki alanını ciddi şekilde artırıyor. Tabii bunlar yağmayı azalttı, ticarete geçti falan dedik ama tamamen de bırakmıyorlar tabii ki. Hala baskın yapmaya falan devam ediyorlar. Derken zaman akıp geçiyor. Bu korsan grubu kendi geleneklerini, kendi kültürlerini geliştiriyorlar. Üstelik bu gelişen kültürleri nevi şahsına münhasır bir kültür. Yani bayağı ayrışıyor diğer dört ulustan. Onların birleşimi ya da karışımı gibi değil de bildiğiniz yeni bir ulus gibi şekilleniyor bu gelenek ve kültürleri. Canlar, bildiğiniz gibi bir toplumun kendi kültürüne sahip olması onu ulus yapan yegane şeylerden biridir. Zaten bu nedenle bu korsan grubu zamanla kendilerine 5. ulus demeye başlıyor. Hani biraz önce dedik ya bunlar her ne kadar ticaretle falan uğraşsa da bir yandan da yağmaya falan devam ediyorlar diye. Haliyle kendilerine ulus diyen, yani kendilerini diğer dört ulusun dışında gören, canı her istediğinde toprak ve diğer krallıklara baskın yapan, köyleri ve kentleri yağmalayıp insanları daha sonra köle yapmak için esir alan devasa bir grubun rahatsızlık yaratmaması mümkün değil.
Ama eskiden diğer krallıklar buna göz yumuyordu. Şimdi neden yummuyorlar diye düşünebilirsiniz haklı olarak. Çünkü eskiden korsanlar bu kadar güçlü değildi. Eskiden ateş olsalar cürümleri kadar yer yakacakları için diğer uluslar bunları rahat rahat çıkarları için kullanıyordu. Çünkü hiçbir zaman bu korsan grubu koca bir ulusa tehdit olabilecek kadar güçlü olmamıştı. Ama işte bir noktada tüm uluslara korku yaratabilecek noktaya ulaştılar ve gerilim artmaya başladı. Tam tüm taraflar şiddetin dozunu artırmaya başlıyorken olaya o dönemin avatarı olan Avatar Yangchen müdahale ediyor. 5. Ulus'a bir barış teklifi götürüyor ve bu anlaşmaya 5. Ulus inanılmaz olumlu bir yaklaşımda bulunuyor. Hatta bunu uluslarının resmen tanınması olarak görüyorlar ve bununla bildiğiniz hava atıyorlar. Koskoca Avatar bizim yanımıza geldi, bizle anlaşma yaptı, ekmeğimizden yedi, suyumuzdan içti gibisinden uluslarını gururlandıracak bir yol izliyorlar ve Avatar Yangchen'in bu anlaşmasına Avatar Yangchen öldükten sonra bile sadık kalarak toplamda 3 nesil boyunca anlaşmanın gerekliliklerine uyuyorlar. Avatar Yangchen öldükten sonra Avatar Kuruk dönemi başlıyor ama Avatar Kuruk dünya barışını sağlama konusunda kendinden bir önceki avatar olan Avatar Yangchen kadar başarılı olamıyor. Çünkü neredeyse tüm vaktini ve enerjisini ruhlar dünyasındaki karışıklıkları düzeltmek için harcamak zorunda kalıyor. Dolayısıyla bu dönem 5. ulus üzerinde Avatar korkusu pek olmadığı için Avatar Yangchen'le yaptıkları anlaşmaya olan saygıları yavaş yavaş azalıyor. Hatta bir zamanlar gururla bahsettikleri anlaşmayla alay eder hale geliyorlar. Derken bir gün bu anlaşmayı tamamen bozuyorlar. Burada bir tür fetret döneminden bahsetmem gerekiyor. Avatar Kuruk öldükten sonra tam 7 yıl boyunca Avatar bulunamıyor. Bir sonraki Avatar'ın Toprak Ulusu'ndan geleceğini bilseler de Toprak Krallığı çok büyük bir coğrafyaya sahip olduğu için arayışları bayağı bir uzun sürüyor. Kaldı ki Avatar'ı belirlemek için kullandıkları oyuncak testi de geçerliliği %100 kanıtlanmış bir test değil. Yani Avatar'a Avatar testi yapsalar Avatar avatarlık testinden kalabilir. Bu da bir ihtimal. Neyse, en sonunda Avatar Yun'u buluyorlar. Avatar Yun toprak bükme konusunda inanılmaz başarılı olsa da diğer elementleri bükemiyor ama tabii her avatar böyle bir süreçten geçiyor nasıl olsa diye Avatar'a eğitim vermeye devam ediyorlar. Derken Avatar Yun gitgide artan 5. ulus tehdidiyle mücadele etmeye karar veriyor ve takımını toplayıp 5. ulusla savaşmaya gidiyor. Ancak Avatar Yun'un ekibinde daha çok toprak bükücü olduğu, savaşın da denizde olması sebebiyle savaşta ağır bir mağlubiyet yaşıyor. Hatta 5. ulusun en güçlü dönemlerini yaşayan Takaga ismindeki liderleri Avatar Yun'u esir alıyor. Lakin o sırada orada olan biri olayın seyrini bir anda değiştiriyor.
Kyoshi isimli iri yarı bir kız okyanusun tabanındaki toprağı büküp 5. ulusu haşat ediyor. Aynen doğru duydunuz. Kyoshi okyanusun tabanından devasa toprakları suyun üstüne çıkarıyor. Tabii herkes şok. Ulan bu nasıl mümkün olur derken en nihayetinde birinin aklına ulan acaba gerçek avatar Yun değil de Kyoshi mi sorusu geliyor. Ve bu sorunun cevabını öğrenmekte kararlı olan bir arkadaş Kyoshi ve Yun'u yanına alarak ormana götürüyor. Ormanda bir ruha gerçek avatar hangisi diye soruyor. Ruh da cevabı söylerim ama karşılığında diğer ruhu alırım diyor. Avatarın kim olduğunu öğrenmekte kararlı abimiz ise bunu kabul ediyor ve tahmin edebileceğiniz gibi ruh gerçek avatarın Kyoshi olduğunu, Yun'unsa avatar olmadığını söylüyor ve Yun'un ruhunu orada ödeme olarak alıyor. Kyoshi ise masum birinin bu yüzden öldürülmesini asla ama asla affetmiyor. Ama en nihayetinde çok uzun yıllar süren avatarsızlık dönemi Avatar Kyoshi ile son buluyor. Bu nedenle bu kısma Fetret dönemi dedim. Canlar bu arada lütfen abone değilseniz abone olun. Aboneyseniz videoyu beğenin. Gerçekten sizin desteğinize çok ihtiyacımız var. Sizin desteğiniz olmadan 500 bin abone olmamız imkansız ve eminiz ki siz de bizim 500 bin aboneyi görmemizi istersiniz. En azından %99'unuz ister. %1 maalesef hala abi küçük kanal daha samimi oluyor diyerek bizden sağda solda bahsetmiyor. Siz onlardan olmayın ve lütfen bizi yakın arkadaşlarınıza önerin. Şimdiden çok teşekkür ederiz. Unutmayın ki seviliyorsunuz. Neyse Avatar Kyoshi'ye dönelim. Avatar Kyoshi belki de avatarların arasında en sert, en öfkeli olanı. Avatar Aang'in aksine her zaman barışçıl bir yol izlemiyor. Aksine birinin ölmesinin dengeyi sağlayacağını düşündüğü anda o kişiyi gözünü kırpmadan öldürüyor. İşte 5. Ulus da bu öfkeden nasibini alıyor ve Avatar Kyoshi 230 yıllık ömrünün önemli bir kısmını 5. Ulus'u yok etmeye adıyor. Her ne kadar tamamen yok edemese de bayağı bir küçültmeyi başarıyor. Zaten bu nedenle daha sonraki Avatar dönemlerinde 5. Ulus'a dair pek bir şey görmüyoruz. Eğer Kyoshi de Avatar Aang ya da Avatar Yang Chen gibi barışçıl bir yol izleseydi Avatar Son Hava Bükücü çizgi dizisinin opening'inde 4 değil 5 ulustan söz edilecekti. 5. Ulus'la ilgili pek çok çizgi roman ve kitapta pek çok farklı hikaye yer alsa da 5. Ulus'a dair en çok bilgiyi The Shadow of Kyoshi isimli kitaptan öğrenebilirsiniz. Gerçek hayatta korsanlar ne ayaktı derseniz de videonun başında sözünü ettiğim Emrah Hoca'nın yazdığı Sultanın Korsanları kitabına göz atabilirsiniz. Canlar normalde video burada bitti ama o kadar çok Emrah Hoca'dan bahsettik ki izninizle Emrah Hoca'ya bir iki kelamda bulunayım buradan. Hocam videodan da anlayacağınız üzere sizi hem sever hem de yakinen takip ederim. Dolayısıyla Karayip Korsanları hakkında yaptığınız videoyu da izledim ama maalesef ki videoda söylediğiniz neredeyse hiçbir şeye katılamadım. Opus Magnum serinizi severek izliyorum. Genel olarak seride filmleri tarihi gerçekliklerine göre ele alarak filmin iyi mi kötü mü olduğunu değerlendirdiğinizin farkındayım. Ancak Karayip Korsanları ile konseptinizin bilhassa sizin eleştirilerinizin hiç uymadığını düşünüyorum.
Videonuzda çok kez filmin tarihi gerçekliğinin bulunmadığını, bu yüzden kötü bir film olduğunu söylüyorsunuz. Lakin filmin zaten bir tarihi film olma iddiası yok. Filmin fantastik bir film olma iddiası var ve bu iddiasını oldukça başarılı bir şekilde yerine getiriyor. Emre Hocam, bence yaptığınız bir gurmenin çok iyi bir kebapçıya gittikten sonra bu kebapçı Fransız mutfağını yeterince iyi temsil etmiyor demesine benziyor. Emre Hocam, gerçekten bir kebapçıyı Fransız mutfağını temsil edip etmemesine göre değerlendiren bir gurme görseydiniz saçmaladığını düşünürdünüz değil mi? İşte siz ne düşündüyseniz o gurme hakkında ben de o videoyu izlerken sizin hakkınızda <laughs> aynısını düşündüm. Ama lütfen bu eleştirimi saygısızlık olarak algılamayın. Cidden siz sevdiğim ve saydığım insanların arasındasınız. Yine de boş bir vaktiniz olursa alternatif bir bakış açısına göz atmak amacıyla Neden Efsane Karayip Korsanları videoma göz atarsanız cidden çok sevinirim. Canlar, videoyu yaparken Emre Hoca'yı eleştirmek cidden planlarım arasında yoktu. Ama Emre Hoca'nın Karayip Korsanları videosunu izlediğimden beri içim içimi yiyordu. Eleştirisine eleştiriyle cevap vermesem sanırım kafayı yerdim. Lütfen şahsi bir meseleyi araya karıştırdığım için kusura bakmayın. Bu arada Emrah Hoca ile doğrudan bir irtibatım yok. Dolayısıyla videoyu sosyal medyadan ona iletirseniz sevinirim. O kadar adamdan bahsettik ki izlemezse yazık olur. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, seviliyorsunuz.